Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. üç tane farklı destemiz olacak. Kaderinizdeki kişi kim? Evleneceğiniz kişi kim açılımını yapıyoruz. Bakalım ex mi gelecek, next mi gelecek? Tanıdığınız birisi mi gelecek, tanımadığınız birisi mi gelecek? Şu anda ilişkide bulunduğunuz kişiyi mi tarif edeceğim sizlere? Bunu göreceğiz. Şimdi dilerseniz ben üç tane farklı desteği hemen hazırlamaya başlıyorum. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Şöyle. Ah, bu bir tane attı kendini. Peki birinci deste için aldım. İkinci deste için. Birinci deste çok hızlı geldi. <laughs> Galiba birinci deste çok hızlı evlenecek sevgili arkadaşlar. Bakacağız bakalım enerjileri neymiş. Ya da birinci deste konuşmayı çok istiyor. Burada bir acelecilik var. Hızlıca hayatınıza giriş yapacak birisi olabilir. Giriş yapmış olabilir. Neler neler. Hepsini göreceğiz. Şimdi birinci destemizde mavi var. Üçüncü destemizde de sarı var. Evet, şimdi mavi, mavi, mavi. <laughs> Üç mavi buraya toplandı. Öyle denk geldi. Buraya kırmızı da koyabilirdim ama elimden öyle geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım evleneceğiniz kişi kimmiş? İlk destemizde mavi bir kirazımız var. İkinci destemizde kırmızı bir kirazımız var. Üçüncü destemizde de sarı bir kirazımız var.
Şöyle birazcık daha getireyim hatta. Bunu da şöyle koyalım. Şöyle ilerleyelim. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste sevgili arkadaşlar. Bakalım evleneceğiniz kişide nasıl özellikler var? Kimdir? Neyin nesidir? Nasibinizdeki, kısmetinizdeki kişi kim? Bunlara bir bakalım. Ben ikinci desteği ve üçüncü desteği şöyle kenara aldım. Maviden başlıyoruz bakalım. Bunny'nin sepetine koyduk. Mavi Bunny'nin sepetine koyduk. Evet. Buraya bir tane kart almam gerekti. Deste söyledi. Peki. Şimdi bu evleneceğiniz kişi. Aranızda bir yaş farkı var. Siz ondan büyük olabilirsiniz. O sizden büyük olabilir. Bir kere böyle geldik. Sizin bu kişiyle taahhüdünüz sınanıyor. Bu kişi sizi sinirlendirmiş, kırmış, üzmüş olabilir. Bakın kırık kalp geldi ve ne dedi? Taahhüdünüz sınanıyor dedi. İlk dördün geldi ay fazı olarak. Peki e, uzaklara bakılıyor burada. Bir yurt dışına bakılıyor. Sevgili arkadaşlar, burada bir hükümet kapısı var. Resmi bir daire, resmi bir yer burası. Bir kapı, burası sınır kapısı bile olabilir. Uzaklara bakılmıyor çünkü. Bu kişi sizi bırakıp terk etmiş gitmiş olabilir. Uzakta yaşayan birisi olabilir veyahut da siz onu terk edip gitmiş olabilirsiniz. Ama unuttuğunuz bir şey varmış. Büyük resmi görmemişsiniz zürafa ruhuyla birlikte. Boylar uzun olabilir. Boyu uzun birisi olabilir bu kişi. Bu kişi sizi üzmüş, kırmış, yaralamış birisi. Size tilkilik yapmış birisi. Aranızda bir yenilenme olacak ama. Bakın. Görüyor musunuz? Yenileme kartı var. Burada sanki erkeğin yaşı küçük gibi görünüyor. Ama olmaya da bilir. Yani tam tersi de olabilir sevgili arkadaşlar. Bir yaş farkı var yani. Yaş farkı ve uzak mesafeler olarak görünüyor. Ee, işi için sizi terk edip gitmiş olabilir. Okumak için gitmiş olabilir. İl veya ülke dışına gitmiş olabilir. Veyahut da siz bunları yapmış olabilirsiniz. Bu kişi kimse sizin evleneceğiniz kişi bu kişi.
Şu anda taahhüdünüz sınanıyor. Anın enerjisiyle verilen sinyal bunlar. Diyor ki e, çok zorluyor sizi diyor. Artık pes etme noktasına bile gelmiş olabilirsiniz bu kişiyle alakalı. Bu kişiyi düşünmekten, e, bu kişiyi izlemekten, arkasından bakmaktan. E, ama bu konuda muhakkak başarınız olacak. Bakın, başarı elde edeceksiniz. Bu kişi de başarı elde edecek olabilir hayatında. Etmiş olabilir. Bir e, üniversiteye kabulü olmuş olabilir. Almış çekmiş gitmiş valizine olabilir. Siz yapmış olabilirsiniz. Burada şimdi kolektif olduğu için e, durumu iki türlü veya da üç türlü, beş türlü anlatmak durumundayım biliyorsunuz. Yani size daha yardımcı olabilmek adına. Siz biraz daha böyle e, olaya küçük tarafından bakıyorsunuz. Büyük resmi görmeniz gerekiyormuş. Biraz daha objektif bakmanızı söylüyor aslında burada. Yani belki de onun veyahut da sizin artık kim gittiyse, kim gitmeye karar verdiyse e, bunu eyleme döktü mü dökmedi mi bilmiyorum. Gidecek mi yoksa, bu da önemli. E, onun tarafından bakmanız, biraz empati yapmanız gerekiyor olabilir. Sadece kendi tarafınızdan bakmayın veyahut da sadece onun tarafından da bakmayın. Büyük resme bakın. Yani biraz şöyle bir geri çekilip aslında e, olayları bir tahlil etmeniz, analiz etmeniz gerekiyor. Ve aranızda muhakkak ki muhakkak bir yenileme söz konusu olacak. Bu durum değişecek sevgili arkadaşlar. Birinci destede böyle bir durum vardı. Eğer ki buraya uyumlanmadıysanız diğer destelere de bakabilirsiniz. Burası sıkıntılı bir deste, burası üzgün bir deste, burası kalbi kırılmış bir deste. Burası kalbini kıran kişiyle evlenecek olan deste. Ve bu çok da e, eski bir durum değil. Benim gördüğüm kadarıyla yeni bir durum bu. Yani bir sene içerisinde diyelim hadi toplam e, bir senelik veya da bir seneden daha az da olabilir. Veyahut da belki de bir buçuk senelik bir durum, iki senelik bir durum. Ama e, fazla bir e, ömrünüzden çalmamış bu kişi. Yani şimdilik öyle görünüyor. Ama emin olun taahhüdünüz sınanıyor. Yani biz sınavdan geçiyorsunuz bu kişiyle. Çok da kurnaz, uyanık birisi. Bakın tilki kardeş geldi buraya. otuz üç numara sizin için bir şeyi ifade eder mi? yirmi dokuz numara sizin için bir şey ifade eder mi bilmiyorum. Bunlar sanki yaşlarınız olabilir. Ama bir yerde de şunu veriyor. Sanki daha da büyük olabilir yaşlarınız. Evet. Aranızda bir hükümet kapısı durumu var. Bunu sakın unutmayın. Bir kapıdan geçeceksiniz. Burası dediğim gibi eğer ki uzak mesafelerse sınır kapısı olabilir. Konsolosluk olabilir. Böyle bir şeyler var sizin aranızda. Veyahut da bir üniversite kapısı olabilir. Yurt dışındaki bir üniversite, il dışındaki bir üniversite kapısı olabilir bu kapı. İş kapısı olabilir. Yabancı bir şirkette çalışılacak olabilir. Çalışacak olabilirsiniz. O çalışacak olabilir. Veyahut da şu anda bunlar oluyor bile de olabilir.
Burasına uyumlanmadıysanız, bu desteğe uyumlanmadıysanız diğer desteleri de dinleyebilirsiniz tabii ki. Yani seçtiğiniz deste bu şekildeydi birinci grup. Hadi bakalım şimdi ikinciye geçiyoruz. İkinci deste, yani kırmızı kirazımızı seçenler. At bakalım sepetine Bani. Şimdi başlıyoruz. Evet. O Azizemiz de geldi. Evet, hem buna hem buna birer tane kart almam gerekecek. Deste istiyor çünkü. Destenin tavsiyesiyle. Bakalım. Hmm. Şimdi burada ikinci desteği seçenler. Eğer bir bayan olarak beni dinliyorsanız sizler son derece olgun, sabırlı, dürüst, namuslu kadınlarsınız. Ahlaki değerlere önem veriyorsunuz. Toplum kurallarına uymayı tercih edenlerdensiniz. Ayrıca tarot ve astrolojiye de merakınız olabilir. Sizin de bir tarot desteniz olabilir. Siz de tarot bakıcısı olabilirsiniz. Bunlara, mistik konulara, metafizik konularına önem veren insanlarsınız olarak gelmiş. Şimdi bu evleneceğiniz kişide de bu özelliklerde olabilir. Eğer ki bir erkek olarak beni dinliyorsanız zaten bu kadın böyle bir kadın. Yani son derece e, sabırlı, olgun, e, böyle sır tutabilen, ahlaklı, toplumsal kurallara uyan, belki tesettürlü bir bayan da olabilir diyor. Siz de olabilirsiniz. Hani e, bir bayan olarak dinliyorsanız tesettürlü de olabilirsiniz diyor. Peki e, biz daha çok sizinle evlenecek olan kişiye bakıyoruz bakalım. Açgözlülükten de öte. Sizi aman nasıl istemiş bu kişi? Açgözlülükten de öte kartı var. Aşırı derecede sizi çok istiyor. Ve size cesur olacak ve ilk adımı atacak. Sanki platonik gibisiniz. Birbirinizi biliyor gibisiniz burada. Sanki e, bir şeyleri hissediyorsunuz. Yani bir şey olacak ama ne olacak bilmiyorum diyorsun. Birinden bir şey gelecek ama kestiremiyor da olabilirsiniz kimden geleceğini. Yine de bence burada hisleriniz çok kuvvetli ve biliyorsunuz bu kişiyi. Dediğim gibi platonik olabilir. E, flört aşamasında daha oraya gelememiş olabilirsiniz. Arkadaş olabilirsiniz. Hani daha tam size e, ya bu, bu da ne biçim bir insan demiş olabilirsiniz bu kişiye karşı.
Şimdi e, burada muazzam bir cinsel çekim var sevgili arkadaşlar. Sizi çok istiyor. Yani sizden çok çok etkilenmiş. O kadar böyle hani tam ona göre bir insansınız ki. Bu kişi sizi çok isteyen birisi, uzaktan uzağa da takip eden birisi sevgili arkadaşlar. Şimdi bu insanın e, sizinle aynı iş ortamında olma ihtimali çok yüksek. Ama eğer ki biz aynı iş ortamında değiliz, böyle birini tanımıyorum, bilmiyorum ve imkanı da yok diyorsanız, hani herkes evli veyahut da herkes işte herkesin bir partneri var diyorsanız da bu kişi kendi iş ortamında bir takım zorluklar yaşayan birisi olabilir. Bakın zehir kartı geldi. Argo sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü dedi. Bu kişi mobbing e, uyguluyor olabilir iş yerinde. Kötü bir karakter olarak görünüyor olabilir. Çünkü burada aç gözlükten de öte kartı. Yani bir şeyi istedi mi çok böyle kendine hırs yapıp ben bunu istiyorum, bunu alacağım diyen bir adam. Veyahut da bir kadın. Veyahut da bu kişi size mobbing uyguluyor. Siz bu kişiyi yanlış tanıyorsunuz. Bu kişi sizden çok hoşlanıyor. Ve belki de e, bu adamın birlikte olduğu başka bir kadın da olabilir bu arada. Siz hiç böyle bir insan değilsiniz. Bakın hani e, nasıl söyleyeyim? Bu adam biraz kötü bir karakter olarak geldi. Yani böyle etrafı tarafından e, pek de sevilmeyen birisi olarak geldi sanki. Veyahut da dediğim gibi iş yerinde, iş ortamında bu adama mobbing yapılıyor. Bu adam e, sinirli olabilir o yüzden, bu sebepten dolayı da. Bu kişi kesinlikle ve kesinlikle sizinle evlenmek istiyor. Sizinle evlenmeye karar vermiş kalbinde. Bakın kalp çakrasında mutlu aile tablosu geldi. Bir ihtimal daha var. Bu adam evli olabilir. Bakın. Nişanlı olabilir, bir partneri olabilir, bir sevgilisi olabilir. Buradan da kurtulmak istiyor olabilir. Belki siz onu bu yüzden de kötü olarak görüyor olabilirsiniz. Hani kötü görenler için. Eğer ki bu kişi ee, bence size kendisini belli etmiş. Ama evlenip evlenmeyeceğinizi tabii bilmiyorsunuz. Burada böyle bir durum var. Şimdi dediğim gibi burası, bu ikinci destede birkaç tane senaryo var. Bu kişi bekar olabilir. Gözünü e, sizden ayıramıyor olabilir. Sizi çok istiyor olabilir. E, iş yerinde mobbinge maruz kalıyor ve şu anda çok sinirli bir adam olabilir bu. Ama sizi ev, sizinle evlenmek istiyor. Buna karar vermiş. O kadar ciddi niyetlerde.
Peki bu adam bekar olabilir, e, sizi çok istiyor olabilir, sizinle yuva kurmak istiyor olabilir. Ama aynı zamanda size mobbing uyguluyor olabilir iş yerinizde. Yani size biraz böyle dikkatinizi çekmek için kötü davranıyor olabilir. Üçüncü senaryo. Bu adam evli olabilir. Ee, bu kadından kurtulmak istiyor olabilir. Kurtulamadığı için de hayatında bazı şeyler çok kötü gidiyor olabilir. Yani bir kötü giden ve bir kötü davranan birileri var burada. Yani o yüzden burayı iyi e, şey yapmanız lazım, dinlemeniz ve ha evet şu veya bu demeniz lazım. Size soğuk, sert davranan bir erkek olabilir bu şu anda. Ama size ilk adımı atacak. Demek ki size daha hiç adım atmamış. Ama biliyorsunuz bunun kim olduğunu. Bir de bu, bu kişi çok yakışıklı bir erkek olabilir. Çok güzel bir kadın olabilir. Bunu da söyleyeyim. Ee, yani böyle cinsel çekimi çok yüksek. Yani bir, bir erkek veya bir kadın bu kişiyi gördüğünde, artık karşı cins olarak söylüyorum, ay çok çekiliyor yani. Ay ne kadar güzel bir kadın veya ne kadar yakışıklı bir erkek deyip böyle hani böyle ağzının içine düşüyorlar resmen. Öyle bir insan bu. Ama bu kişi sizi beğeniyor, sizi istiyor sevgili arkadaşlar. Sizinle mutlu olmak istiyor. Umut ediyor bunu. Bakın çiçekler kartının anlamını okuyayım sizlere. Çiçekler kartı geldi. Mutluluk, umut ve güzellikler görünüyor. İyimserlik ve umut seni etkisi altına alıyor dedi. İkinci deste çok enteresan gelmedi mi? Eğer ki uyumlanmadıysanız, hayatınızda birisi yoksa, bir de üçüncü desteği dinleyin bakalım. Üçüncü destede neler çıkacak hiçbir fikrim yok. Daha görmedik, bakmadık, açmadık biliyorsunuz. Bir bakın bakalım, eğer böyle bir huysuz virjin birisi varsa etrafınızda bu kişi o kişi. Ya dediğim gibi size bir e, gıcıklık yapıyor bu kişi. Siz bunu anlayamıyorsunuz. Size adım atacak sonrasında. Öncesinde sizi böyle sinirlendiriyor. Böyle bir belki de muhabbet etme şekli de bu şekilde olabilir. Hani e, güzellikle size yaklaşsa belki siz yanlış anlayacaksınız. Ama böyle bir gıcıklık çıkararak sizinle muhabbet ediyor aslında. Ama daha ilk adımı atmamış duygusal manada. Bunu da veriyor ve sizi çok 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 istiyor. Aç gözlülükten de öte kartı geldi. Bok böceği ruh geldi. <laughs> Şimdi ben böceği çok severim aslında. Mısır'da kutsal bir böcektir. Antik Mısır'da. Ve burada diyor ki sihir sizinle yaratılıyor diyor. Bu adam sizden etkilenmiş, büyülenmiş bu adam veyahut da bu kadın kimse. Çok istiyor sizi, yani muazzam derecede bu kişinin aklındasınız siz.
Evleneceğiniz kişi, nasibinizdeki kişi bu kişi sevgili arkadaşlar. Yani ister şu anda bir ilişkiniz olsun, isterseniz olmasın. Ee, sizin nasibinizde bu tarz birisi var. Kadın veya erkek, artık cinsiyetinize göre değişir. Evet, ikinci deste de bu şekildeydi. Hadi büyük bir merakla üçüncü desteğe geçiyoruz. Çok güzel gelmedi mi ya? Çok değişik insanlar geldi. Hadi bakalım üçüncü destede kimler varmış, neler varmış bir görelim. Ve sarı kirazımız. Al bakalım Bani sarı kirazında. Şimdi bakalım açıyoruz kartlarımızı. Umut kartı geldi. Kavuşma umudu. Hmm. Düşlerinize inanın. Ermiş kartı geldi. Başak Burcu'nun kartıdır. Süpürge, bilgelik, Aral erkeği geldi. Muazzam bir erkektir. Çok hoşuma gitti. Kurt ruhu geldi. O büyü blokaj geldi. Ve altın tutan erkek geldi. Bu arada ben de üçüncü desteğe odaklanmıştım. Üçüncü de burayı seçmiştim yani. <laughs> Gele gele büyü blokaj geldi. Şimdi buraya bakıyoruz. Bakın buraya bir tane kart istedi. Aslında iyi gelmişti. Fakat bir büyü blokaj geldi. Bakalım. Hmm. Takip, yıldız, yüzük, kıskançlık. Ee, bir şey söyleyeceğim. Buradaki büyü blokajın etkisi tamamen sizinkilerden kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar. Sizi çok fena takip ediyor. Sizi bakın yıldız gibi görmüş, çok beğenmiş. Yüzük var ve yüzük evlilik konuları, sadakatli bağlılık, evliliği korumak. Yanına kıskançlık geldi. Bakın bu bir tarafta, bunlar bir tarafta. Büyü blokajın sebebi. Şimdi şuraya bir koyalım bunları. Ee, bu kişiyle siz kavuşma umudu içerisindesiniz. Düşleriniz var bu kişiyle alakalı. O da sizinle kavuşmayı umut ediyor olabilir. Çünkü burada umut karşılıklıdır. Düşlerinize inanın. Siz bu kişiyle alakalı bir şeye şahit olacaksınız veyahut da bir şeyin farkına varacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir şey öğreneceksiniz siz bu insanla alakalı. Bilmiyorsunuz, bilmediğiniz bir durum var. Burada enerjilerin arınması gerekiyor. Bunu da bilgece yapacaksınız veya ve hatta o da yapacak olabilir. Belki siz değil, o yapacaktır. Burada bakın benim en sevdiğim Aral erkeği geldi. Bu Aral erkeği nedir Katina'da? Sadık, ilgili, duygusal bir eril enerjiyi temsil eder. Aile kurmak, samimiyet onun için önemlidir. Bakın ne güzel bir erkek gelmiş.
Bunu kadın olarak da alabilirsiniz. Eğer ki bir erkek olarak burayı dinliyorsanız evleneceğiniz kadın, nasibinizdeki kadın aynen bu şekilde sadık, ilgili, duygusal bir dişil enerjiyi temsil eder. Aile kurmak, samimiyet onun için önemlidir diyebiliriz. Kişi kartı geldiği için bunu kadını erkeğe uyarlayabiliyoruz. Altına da altın tutan erkek geldi. Çok eril enerji geldiği için birçoğunuz bayan olabilir beni dinleyenlerin. Bu, bu zengin bir adam bu. Bu elinde parası, malı, mülkü var bunun. Çok da karizmatik. Yani gelebilecek en iyi erkek modeli geldi. Kadın modeli de diyebiliriz buraya. Ee, erkek olarak dinliyorsanız beni, burası bir kadın. Zengin kadın da olabilir. Şimdi bilgiyi bilgeliğe dönüştürün ve bilgelik kartı geldi. Aslında ermişte de bir bilgelik vardır. Muazzam bilge bir insan. Bilgeliğe önem veren bir insan ve karşısında bilge insanların olmasını da istiyor. Yani çok olgun bir ruh, çok olgun bir insan. Yaşı küçük olabilir ama kendisi bilgeliğe, bilge olmaya önem veriyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir aranızda bir e, büyü blokaj olmuş. Şimdi bu büyü blokajın sebebi nedir diye baktığımızda da evleneceğiniz kişi sizi stalkluyor, sizi bakın böyle arkanızdan bakıyor. Sizi takip ediyor bu kişi. Ve sizi o kadar beğenmiş ki siz onun yıldızı gibisiniz. Ve yıldız kartını okuyorum şimdi. Beğenilmek, seksapalite, takdir edilmek, aura güçlülüğü, fiziksel değişimler. Sizdeki her şeyi ama her şeyi biliyor, kontrol ediyor. E, sizi çok takdir ediyor. E, sizdeki fiziksel değişimleri de çok takip ediyor. Yani bakalım e, saçınızı mı boyadınız, işte, e, işte botoks mu yaptırdınız veya da zayıfladınız mı, kilo mu aldınız? Bunlara çok dikkat ediyor. Ne giyiyorsunuz? Kıyafetleriniz nedir? Bir dış görünüşünüze takılmış vaziyette. Şimdi burada kendi kendine oluşturmuş bu blokajı. Burada sizinle bir alakalı bir büyük blokaj yok aranızda. O kendisi oluşturuyor bunu. Çünkü neden? Bunlar var. Evlilik konuları ve kıskançlık. Şimdi bu insan sizi başka birine kaptıracak diye ölüyor bitiyor olabilir. Bu birinci ihtimal. İkincisi, çünkü sizi takip ediyor ya, bakıyor ne oluyor hayatınızdaki değişikliklere falan. İkincisi, bu adam veyahut da bu kadın daha önce evlenmiş, boşanmış olabilir. Etrafında onu kıskanan birileri olabilir. Siz daha önce evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Etrafınızda sizi kıskanan birileri olabilir. Ve e, evlilik konularında ikiniz de bekar olabilirsiniz. Hiç evlenmemiş, boşanmamış olabilirsiniz. İkiniz de bekarsınızdır. Ama sizin blokajınız kıskançlıktan kaynaklı evlenememek. Bu da olabilir. Şimdi buraya bir açıklık getirmemiz lazım.
Blokajınız nedir? Şimdi bakın, sizler çok beğeniliyorsunuz, takdir ediliyorsunuz. Eril veya dişil fark etmez. Burada hem parası olan, hem hayvanları çok seven, ondan sonra giyimi kuşamı gayet düzgün, hatta pahalı giyinen, e, zengin bir aileye mensup olan insanlar olabilirsiniz. Karşı taraf da olabilir. Blokajınız nedir? Çok da güzel bir kalbiniz var. Adeta bir sevgi meleği gibisiniz. Bakın, değer kapısı. Yani sizin blokajınız aslında rızık açısından geliyor. Yani sizin blokaj rızkınıza geliyor. Hem karakter, ya diyorlar ki insanlar, burada yıldız kartı çıkmıştı çünkü. Hem güzel, hem çok güzel bir ruhu var. Çok güzel bir karakteri var. Yani hem dış görünüşü güzel, hem içi güzel, hem dışı güzel bir insansınız diyor sizin için. Bu desteği seçenler için. Buraya nazar nasıl gelmesin veyahut da buraya kötü enerji, kıskançlık nasıl gelmesin sevgili arkadaşlar. Sizi kıskanıyorlar. Biraz ortadan kaybolmanız lazım. Görünmeyin insanların gözüne. Peki karşı tarafın blokajı var mı? Bakın hilekarlık geldi. Çevresine çok dikkat etmesi gerekiyor. Evleneceğiniz kişinin çevresine bakıyoruz şimdi. Romantizm kapısı ve köklenmek. Şimdi köklenmek konusunda bu insana hilekarlık yapılmış. Demek ki en fazla karma, karmik döngü, yani kötü karma onda çok var. Karşı tarafta var. Bu adam veyahut da bu kadın daha önce evlenmiş, boşanmış olabilir bakın. Hilekarlığa maruz kalmış çünkü. Ve ikili ilişkiler konusunda, yani romantizmi yaşamak konusunda e, bu adam sürekli hilekarlığa uğruyor olabilir. Etrafında kendisini seven dostları, arkadaşları, akrabaları, ailesi tarafından da hilekarlığa uğruyor olabilir. Bu adamın resmen köklenmekle, yani evlenmek, yuva kurmak ve iş kurmak konularında, topraklanmak, köklenmek konularında blokajı var. Ama bu blokaj inanın ki hep hilekarlıktan kaynaklanıyor. Yani kıskançlık en çok da bu adamda var gibi geldi bana. Yani buradaki olay şuymuş. Siz çok iyisiniz, çok mükemmel insanlarsınız. Hani dört dörtlüğe çok yakınsınız. Kimse dört dörtlük olmaz diyoruz ya hani. Bence vardır da neyse. Ee, sizler bu yüzden çok kıskanılıyorsunuz. Sizin blokajınız bu. Sizi bloke ediyorlar. Ee, yani çevredeki olumsuz enerjiler bunlar size gelen. Ona gelen, yani evleneceğiniz kişiye gelen blokaj ise O da etrafına hiç güvenmemeli. Çok çok kötülükler dönüyor etrafında. Bin bir türlü hilekarlık dönüyor diyebiliriz. Hem de en yumuşak karnından vuruyorlar bu kişiyi. Tabii bunu ona nasıl açıklayacağız, nasıl anlatacağız bilemeyiz. Şu anda hani bunu dinlemediği için. Şimdi aranızdaki peki bu büyü blokaj tek bir kartla almak istiyorum. Kalkıp gidecek mi? Yolculuk. Bakıyoruz. Tek bir kartla olmadı. Ruh kapısı. Sözleşme. Peki. Ay tanrıçası. Güç meleği. Çok güçlüsünüz arkadaşlar ya. O kadar güçlüsünüz ki ruhunuz çok güçlü. Aslan burcu olabilme ihtimaliniz var mı? Şahsen ben Aslan burcuyum ve bu desteği seçmiştim. Şu anda uyumlanıyorum. Ama kaygılıyız da tabii ki de. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı geldi. Daha ne gelsin? Tamam, o zaman bu durumda birazcık sabır sevgili arkadaşlar. Evleneceğiniz kişiyi tanıyorsunuz. Gayet e, mülayim tavırlı bir insan, paralı bir insan. Aranızda bir kavuşma umudunuz var. Ve muhakkak ki muhakkak arınma yapmanız lazım. E, negatif enerjileri e, göndermeniz gerekiyor. Bakın bilgece davranmanız gerekiyor. Çok bilge olmanız gerekiyor. O da size zaten öyle davranacak ve öyle de bir insan. Üçüncü gözü açık bir insan. Sizin de üçüncü gözünüz açık maşallah. Ve e, şu en son kartı bir bakacağım. Evet. Burada zaten altın tutan erkek geldi. Burada tutarlı bir erkek var. Hiç merak etmeyin. Evleneceğiniz kişiyi vakit saat geldiğinde zaten Allah Teala karşınıza çıkartacak veyahut da zaten karşınıza çıktıysa da böyle birisi, çünkü kavuşma umudunuz var. E, vakit saat geldiğinde Allah'ın izniyle hiçbir demon, hiçbir negatif enerji, hiçbir e, kötü niyetli akraba, kötü niyetli e, komşu, hiç kimse buna engel olamaz. Allah mı büyük, kul mu büyük? Evet, üçüncü destenin de yorumu bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyorum üç desteğe de. <laughs> Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.